Geleceğin iletişimcileri ve iletişimin geleceği bu yarışmayla şekilleniyor. TRT Geleceğin İletişimcileri Haftası Ankara'da başladı. İletişim kampanyası kategorisinin bu yılki teması dijital okuryazarlık olarak belirlendi.
İletişim kampanyaları kategorisinde yarışmaya katıldım. Son 10 grup içerisindeyim. Sektörden isimlerin deneyimlerinden yararlanıyoruz.
Gazze'de sporun da katledilişiyle ilgili bir dosya haber yaptım yine kapsamlı. Bakalım, güveniyorum yani projeme.
TRT Geleceğin İletişimcileri Yarışması, geleceğin iletişimcileri için çok konforlu ve kapsamlı bir yarışma.
Bu yıl 11.si düzenlenen TRT Geleceğin İletişimcileri Yarışması'na 139 üniversiteden 2431 genç başvurdu. 12 kategoride finalistleri belirlemek için 2312 eser tek tek değerlendirildi. 120 eserin sahibi 178 öğrenci finalist olmaya hak kazandı.
Oldukça iddialıyız. Çünkü iklim krizi ve kuraklık da hafife alınmaması gereken hem toplumsal hem de küresel bir kriz. Buna da sinemanın en temel gücü olan iletişimle yanıt vermeyi düşünüyoruz.
İklim göçü veren şehirleri veya mahalleleri, köyleri bunları bulduk. Bunların arasında bir seçim yaptık ve su kıtlığına değindik.
Etkinlikler 14 Ekim akşamı ödül kazanan eserlerin açıklanmasıyla son bulacak. Ankara TRT Arı Stüdyosu'nda yapılacak ödül töreni TRT 2'den canlı yayınlanacak.